Eş anlamlı kelimelerle tekrardan sizlerle beraberiz. Ders kitabımız, yani 2. sınıf Türkçe ders kitabı ve ara tatilde devletimizin gönderdiği 2. sınıf çalışma kitaplarımız var. Bunların her ikisini birlikte takip ediyoruz çocuklar. Ve bu birliktelikte öğrenmiş olduğumuz bazı şeyleri ara ara tekrar etmemiz gerekiyor. Çünkü her etkinlikte yaklaşık 4 tane veya 5 tane eş anlamlı kelimeleri oraya not ediyorlar etkinliklerde ve biz bunları ara ara tekrar edersek hafızamızda güçlendirmiş oluruz. Şimdi aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını bulmacadaki yerlerine yazınız diyor. Şöyle yukarıya çekeyim ben bunu. Biraz daha çekersem şöyle bakayım. Az küçültürsek bakalım. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi şurada yer alan eş anlamlı kelimeleri ne yapıyoruz? Kitabımızda yerli yerine yerleştiriyoruz. Bu bizim çalışma kitabımız. Evet, okulumuzda ara tatilde bizlere dağıtılan çalışma kitaplarımızdaki sayfa 15. etkinlik. Herkes yapabilir. Biz derste yapıyoruz. Pekiştirmek için bununla alakalı video çekmek istedim. Siz de izleyebilirsiniz. Şimdi birinci soru zaman. Zamanın eş anlamlısı neydi çocuklar? Vakit. Hemen yazalım. Vakit. 2. Olanak. Olanağın eş anlamlısı imkan. İmkan. Evet, bugünkü bir parçamız vardı. Neydi o parçamızın adı? Şöyle bir bakayım. O parçamızın adı. Hemen hemen. Bilmek neye yarar? Orada olanaksız kelimesini kullanmış. Olanaksız yani imkansız. Bilmek neye yarar etkinliğini yaptık bugün biz dersimizde. Onun eş anlamlısı imkan, olanaksız, imkansız. Burada yine derse göre devam etmiş. Ben de ona göre alıyorum. 3. Hayat. Hayatın eş anlamlısı. Hayat. Yaşam.
Yine orada var bu kelime yaşamımızda dikkat etmemiz gereken bazı kurallar falan diye devam ediyor değil mi? Evet, 4. Nehir. Nehir kelimesini o kadar çok tekrar ettik ki etkinliklerimizde ancak böyle oturur. Bir de bizim sınıf arkadaşımızın adı Nehir olduğu için daha da bir güzel oturuyor. Daha da bir güzel öğreniyoruz. Çünkü çok tatlı bir kızımız. Nehir. Nehirin eş anlamlısı ırmak. Evet, geldik 5'e. Sözcük. Sözcüğü her zaman kullanıyoruz. Kelime. Ben daha çok sözcükten ziyade kelimeyi kullanan öğretmenlerdenim. Dil alışkanlığım böyle belki. Sözcük, kelime. 6. Kırmızı. Bunu da biliyoruz. Al. 7. Bilim, ilim. İlim, bilim. Eş anlamlısı ilim. 8. Rüzgar. Rüzgar arkadaşımızın eş anlamlısı da yel. Evet, rüzgar arkadaşımızın eş anlamlısı yel. Poyraz'ın eş anlamlısı yok. Poyraz da var sınıfımızda. Onun anlamı kuzey rüzgarı. Kuzeyden esen rüzgar. Evet, şimdi geldik şurada daha net bir şekilde, bunlar deftere yazılıyor çocuklar. Bizim sene başından beri öğrenmiş olduğumuz şu ana kadar olan eş anlamlı kelimeler. Bunları tek tek deftere yazacağız. Ev. Evi öğrenmiştik. Neydi? Konut. Bunlar kitaplarımızda mevcut olan eş anlamlı kelimeler. Elbise, giysi. Ama bunları tabii kaç etkinlikte almış? 6-7 etkinlikte almış. Grup grup hepsini toparladım ben. Artı çalışma kitabımız da dahil. Çalışma kitabımızdakileri de aldım. Nehir, artık öğrendik. Irmak. Bunu yazarsanız daha da bir öğrenirsiniz. Memleket, memleketi, vatan, yurt, değil mi? Diğer eş anlamlısı yurt. Doğa, tabiat, tabiat, millet, ulus. Bunları böyle çoğalta çoğalta gideceğiz. Öğüt, nasihat, misafir, konuk, konuk. Bak, ev, konut, misafir, konuk, konuklandı, oturdu kaldı evimizde yani eski tabir bu. Konut, evimiz, konukta misafir geldi, oturduk, bizde kaldı manasında oluyor. Evet. Şimdi fakir, fakir, Neydi fakirimiz? Bir an unuttum zannettim. Yoksul. Diğeri ikilemini söylemek istiyorum. Fukara, ihtiyar, yaşlı. Evet, bereket. Bereket ne? Bereket. Bolluk, neşe, sevinç. Diğer adı kıvanç. Sevinci daha çok kullanıyoruz. Sözcük, sözcük, kelime, sorun, problem. Sorun nedir, problem nedir deriz. Deneyim, sebep, neden, tecrübe, deneyim, tecrübe. Evet, tümce, tümceyi cümle diyorum. Rüzgar, yel dedim. Cimri, cimri, pinti. Pinti, kırmızı al, sefalet, yokluk, yokluk. Yoksulluk da ona uyuyor, o şey yapıyor ama yokluk yok yani. Zaman, vakit, imkansız, olanaksız. Evet, olanaksız, imkansız. Öğrenci, talebe, doktor, hekim. Şimdi böylece buradaki eş anlamlı kelimeleri de defterlerinize yazıyorsunuz. Hatta şurada bir bulmaca var. Bu bulmacayı da sizlerle birlikte çözelim. Şöyle yırtalım burayı. Güzelce keselim.
Şöyle kesmeden yerleştirelim. Artık yapacak bir şey yok çocuklar. Şöyle bakarsanız aşağıdaki eş anlamlı kelimeleri şurada ne yapıyoruz? Bulmacaya yerleştiriyoruz. Bulmacada bunu çözmeye çalışalım. Şöyle. Bu Türkçe kitabımızdaki bir bulmaca. Siz de çözebilirsiniz çocuklar. Türkçe ders kitabımız. Evet, kitaplarınıza çözebilirsiniz. Çok daha rahat edersiniz. Sayfa 110. Türkçe ders kitabı sayfa 110. Hem eğlenmiş olursunuz bulmacayı da tamamlarken. Şimdi bir de sözcük. Sözcüğün eş anlamlısı kelime. 2. Sorun. 2. Sorun. Evet. Sorun. Sorun. Mesele. Diğer eş anlamlısı problem demektir. Mesele, problem eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. Bir öncekisinde ne yaptık? O eş anlamlı kelimelerde onu nereye koyduk? Kaldırdık neyse. Onu problem yazdık. Mesele, problem, sorun. Üçü de eş anlamlı. Vatan, millet, yurt gibi bilginiz olsun. 3. 3 sebep. Neden. 4. Deneyim, tecrübe. Evet, tecrübe kazanmış. Değil mi? Sınavları güzel bir şekilde sorularını cevaplandırdı veya tecrübe kazandı, arabasını çok güzel sürüyor. Öyle de diyebiliyoruz. 5. 5'te ne var? Tümce, eş anlamlısı cümle. 6'da ne var? 6. İhtiyar. 6. Yaşlı. Yaşlı. Evet. 7. Rüzgar. Rüzgarımızın diğer adı yel. 8. Kırmızıya da al demiş. Evet. Bu şekilde de burayı tamamladık. Ve sizler de bunu kitaplarınızın sayfa 110'dan, Türkçe ders kitaplarınızın 110. sayfasından bunu çözebilirsiniz çocuklar. Önden ben çözdüm. Sizlere kolay gelsin. Yarın görüşmek üzere. Bol bol kitap okuyorsunuz. Deftere yazılacak olan kısımları defterimize yazıyoruz. Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere.